Salgın sürecinde en büyük sınavı ülkelerin sağlık sistemleri verdi biliyorsunuz. Bu sınavdan kimler geçti, kimler kaldı? En doğru sistem ne? Bu soruya net bir şekilde cevap vermek mümkün mü? Tüm bunları Dünya Sağlık Örgütü Doğu Akdeniz Bölge Ofisi'nde sağlık ekonomisti Doçent Doktor İlker Daştan'la konuşalım. İlker Bey merhaba.
Merhabalar Sinem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi alınan tüm önlemlerin ana hedefi de biz biliyoruz ki çok ciddi bir vaka artışının önünü alıp sağlık sisteminin çökmesini önlemek içindi. İşte İtalya bize bunu net bir şekilde gösterdi zaten. Ne oldu da mesela İtalya bize neyi gösterdi? Amerika örneği bize hangi dersi verdi? Türkiye'ye baktığınızda ortaya çıkan tablo neydi? Bir mevcut durumu tanımlayın önce bizim için.
Tabii ki. Tabii ki. Teşekkür ederim öncelikle. İsterseniz önce sağlık sistemi dediğimiz şey nedir? Yani çok kompleks bir yapı aslında ama yapı taşları nelerdir, sağlık sistemi oluşturan fonksiyonlar nelerdir, onlarla başlayalım.
Aha.
Daha sonra ülkeleri yaşadığı sorunların sistemdeki hangi bozukluklardan kaynaklandığını anlamaya çalışalım. Sağlık sistemi dediğim gibi aslında çok kompleks bir yapı ama bu yapıyı aslında üç yapı taşını incelemek mümkün. Bunların en temelini tabii ki sağlık hizmetleri sunumu oluşturuyor. Bunun da alt dalları olarak altyapı, kullanılan bütün ilaçlar, medikal ürünler ve diğer teknolojiler ve tabii ki sağlık çalışanları oluşturuyor. Bu sağlık sunumunun kontrolünü ve gerektiğinde daha sağlıklı, etkin, verimli şekilde işleyebilmesini sağlayan ise iki önemli yapı taşı var. Bir tanesi sağlık finansmanı, diğeri ise sağlık yönetimi. Tabii bunları da dışarıdan destekleyen araştırmalar ve sağlık bilgi sistemleri var. Ülkelerin verdiği bu sınavlarda özellikle bu üç temel sağlık sistemi yapı taşlarının üçünde de temel sorunlar yaşadığını gördük. İtalya tabii biraz daha özel bir örnek. Çünkü bu pandemiye yakalanan ilk ülkelerden bir tanesiydi. Biraz şanssızlık yaşadı. Bundan dolayı gerek fiziksel mesafenin tam olarak belirlenememesi, bu katı hijyen kontrollerinin yeterince yapılmaması, yönetimdeki bazı sorunlar veya hastaların takibinde önemli problemler yaşandı. Ama İtalya örneğinde devam edersek, İtalya'nın aslında sağlık sistemini tam olarak kendi karakteristik yapısına uygun bir şekilde düzenlememiş olduğunu gördük. İtalya'nın nüfusuna, sosyodemografik yapısına baktığımız zaman Japonya'dan sonra en yaşlı nüfusa sahip olduğunu görüyoruz. Tabii yaşlılıkla birlikte bazı kronik hastalıklar, bazı bulaşıcı olmayan temel hastalıkların çok yüksek olduğunu görüyoruz. Fakat buna binaen sağlık hizmetlerinin sunumunda hastane yapısının çok fazla kuvvetlendirilmediğini, yoğun bakım ünitelerinin çok fazla kuvvetlendirilmediğini, bunun için kullanılması gereken medikal ürünlerin yeterli olmadığını, tedavilerin yeterli olmadığını gördük. Bundan dolayı çok fazla hastaneye yüklenmeler oldu.
Yoğun bakım ünitelerindeki çok fazla kalabalıklaşmalar yine benzer şekilde sağlık çalışanlarının da enfekte olmasına neden oldu. Yani burada aslında genel olarak sistemde önemli bir problemin, sistem ve hizmet sunumundaki önemli bir problemin ortaya çıktığını görüyoruz. Aynı zamanda gördüğümüz diğer problemlerden bir tanesi bu bahsettiğimiz sağlık ürünlerinin yetersizliği oldu. Baktığımız zaman yoğun bakım ünitelerinde kullanılan oksijen ventilatörlerinden veya diğer tedavi için kullanılan ilaçlardan veya ürünlerde önemli eksiklikler yaşandığını veya bunların bütçeden kesinlikle koruyucu ekipmanlar veya bunların bir şekilde tedariğinde problemler yaşadığını gördük ki bu da yine benzer şekilde hem hizmet sunumunda hem yönetim noktasında hem de finansmanda önemli problemler olduğunu gösterdi.
Koruyucu ekipmanlar.
Ayrıca bahsettiğimiz gibi koruyucu ekipmanların da bunun bir örneği olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bir başka gördüğümüz önemli nokta ise İtalya değil ama belki Amerika'da veya Afrika ülkelerinde veya gelişmemiş ülkelerde bunu çok gördük. Aslında halk sağlığı hizmetlerine bile ulaşamadan veya çok geç ulaşarak birçok ölümlerin veya sağlık sorunlarının yaşandığını gördük ki bu da aslında temel olarak sağlık finansmanındaki çok önemli problemlerin halen devam ettiğini, ülkelerin bu konuda başarılı olamadığını gördük. Türkiye örneğine dönmek gerekirse, Türkiye aslına bakarsanız Covid-19'dan çok öncesinde, belki bir son 15 yıl içinde sağlık sistemlerini çok önemli ölçüde belki de aldığı dersler sonucunda geliştirdiğini gördük. Bunun en önemlisi 2008 yılında sağlıkta dönüşüm reformu ile birlikte sağlık finansmanındaki bazı önemli atılımlar olduğunu gördük. Hatırlarsanız 2008 öncesinde sağlık finansmanı çok bölünmüş bir yapıdaydı.
Evet.
Emekli sandığı, SSK, Bağkur gibi farklı havuzlardan oluşan, farklı finansman yöntemlerinden oluşan ve bunların kendi sunucularının olduğu, kendi hastanelerinin olduğu, bölünmüş, biraz daha verimsiz bir sistemden oluştuğunu hatırlıyoruz. 2008 sonrasındaki bu reform sürecinden sonra özellikle genel sağlık sisteminin oluşturulmasıyla SGK adına verdiğimiz Sosyal Güvenlik Kurumu adı altında bir yapı ortaya çıktı. Ve bu yapının en önemli özelliği de bütün bu havuzları bir araya getirmiş olması ve riski olabildiğince varlıklı veya yoksul veya hasta veya sağlıklı insanlar arasında olabildiğince dağıtıp sağlık finansmanını daha etkin, daha verimli çalışır bir hale getirmesi oldu. Aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu otonom bir yapıya sahip olduğu için daha önceki sağlık sunumunda görülen bütçe ve finans problemlerinin nispeten satın alma yöntemlerindeki stratejik tekniklerle aşıldığını gördük.
Evet.
Örnek vermek gerekirse daha önceki sistemler biraz daha pasif satın alma Pasif satın almaya dayalıydı. Hatırlarsanız mesela emekli sandığının kendi hastaneleri vardı, SSK'ların kendi hastaneleri vardı. Yani aslına bakarsanız devlet bir eliyle halktan bir şekilde vergilerle veya çalışanlardan yapılan kesintilerle bir fon oluşturuyor, bir bütçe oluşturuyordu. Diğer eliyle de bu parayı sağlık sunucularına ulaştırıyordu. Yani orada gerekli aktif satın alma yöntemlerinden kaynaklanan problemler sonuçta ortaya çıkan verimsizliği getiriyordu.
Evet.
Covid-19 sürecine ülkemiz bu anlamda hem sağlık finansmanının geliştirilmesi hem de genel anlamıyla sağlık hizmetleri sunumundaki aktif yapının daha düzeltilmesi, özellikle Türkiye'nin sosyodemografik ve ekonomik yapısına uygun şekilde birinci basamaktan ikinci basamağa, ikinci basamaktan hastane seviyesindeki üçüncü basamağa, hatta yerinde hizmetler, evde bakım hizmetleriyle, yani ülkenin demografik yapısına uygun bir şekilde kent yapısı, kırsal yapı, ekonomik seviye, yani herkesin ihtiyacı olduğunda sağlık hizmetlerine, kaliteli sağlık hizmetlerine ulaşımı ve bu ulaşım noktasında herhangi bir finansal yük binmemesi noktasında zaten uzun yıllardır önemli tecrübeler kazanmıştı ve bu tecrübelerin de faydalarını özellikle bu Covid-19 sürecinde gördük.
Evet. Sonuçta en çok mesela işte o kadar çok yayın yaptık, pek çok doktorla konuştuğumuzda, bilim insanıyla konuştuğumuzda bu sağlık sistemleri açısından özellikle hani kamunun payı, özel sektörün payı ve meseleye biraz hep bu açıdan bakıldı. Niye? Çünkü bu bizi, değil mi, sağlık hizmetlerinin ne kadar ulaşılabilir, en geniş haliyle ne kadar ulaşılabilir olduğunu gösteriyor çünkü. Belki herhalde bu süreç en çok bu iki bakış açısının hangisinin daha doğru olduğuna, ki devletin payının, kamunun payının artması gerektiğine dair genel bir ortak görüş var. Muhtemelen siz de aynı görüştesiniz diye düşünüyorum. Ama en doğru sistem ne sorusunun çok belli bir cevabı yok herhalde.
Kesinlikle.
Şöyle mesela fikirturu.com'da sizin bir yazınız var. Son cümleyi ben oradan okuyayım.
Buyurun.
Diyorsunuz ki evet, hani farklı yaklaşımlar olabilir. Yeter ki yaklaşımların ana ilkeleri eşitlik, ayrımcılık yapmama ve insan haklarına dayalı olsun. Sistemler şeffaf ve hesap verebilir olsun. Bütün mesele bu galiba, değil mi?
Çok doğru, çok doğru özetlediniz. Kesinlikle öyle. Dediğinizi biraz daha belki incelemek gerekirse, evet, belki genel
İlker Bey, beni duyabiliyor musunuz? Peki hızla... Bir sesi Bir ara kesildi, devam edin lütfen.
affedersiniz. Sesim geliyor mu şu anda?
Evet, evet.
Affedersiniz. Tabii ki. Şöyle, bütün sistemlere uyan, bütün ülkelere uyan ve bütün zamanlarda kullanılabilecek belki temel bazı formüller yok. Bunun için ülkelerin kendi tecrübelerinden ve diğer ülkelerin yaşadığı tecrübelerinden dersler alması gerekiyor. Finansal anlamda bahsedersek dediğiniz çok doğru. Ülkelerin özellikle sağlık finansmanında biraz daha kamunun finansman gücünü artırması çok önemli. Türkiye özelinde konuşursak, Türkiye'nin 2017-2018 rakamlarına baktığımızda kamunun sağlık harcamalarındaki finansman yükünün yaklaşık %80'ini karşıladığını görüyoruz ki bu rakam OECD ülkeleri ülkesinde 10. sıraya tekabül ediyor. Bir hayli yüksek. Amerika gibi ülkelerde bu rakamlar %50'lere tekabül ediyor. Yani %50'sini devlet karşılarken diğer %50'sini halk kendisi karşılıyor ki bu çok önemli bazı finansal yükler bindirebiliyor topluma. O yüzden bizim Dünya Sağlık Örgütü olarak özellikle gelişmekte olan ülkelere yaptığımız tavsiyeler kamu finansmanını olabildiğince artırmak. Nasıl yapılacağı tamamen ülkenin kendi iç dinamiklerine bağlı. Burada ülkelerin vergilendirme sisteminin ne kadar kuvvetli olduğu veya ülkelerin çalışma şartlarının, ülkelerin istihdam durumunun ne kadar formal düzeyde olduğu, ne kadar illegal düzeyde olduğu, bunların çok dikkatli şekilde ölçülüp ona göre sistem revizyonları ve vergilendirme şartları gerekiyor. Ama biz görüyoruz ki neredeyse bütün gelişmekte olan ülkelerde genel istihdam sektörü neredeyse informal dediğimiz daha illegal yapılara ait. Bundan dolayı da vergi toplamada devletler çok önemli sorunlar yaşayabiliyorlar. Bundan dolayı diyoruz ki biz işçilerden veya çalışan işverenlerden yapılan kesintiler ki birçok devletin yaptığı yöntemlerden bir tanesi bu. Bunun yerine daha genel vergilendirmeler, daha genel bütçelerle bu sağlık harcamalarının karşılanması hem sağlık sisteminin hem sağlık hizmetlerine olan ulaşımın hem de kalitenin çok daha artması ve artacağını gösteriyor. Bununla birlikte biraz önce bahsettiğiniz o son özet cümlenize gelmek gerekirse bahsettiğiniz nokta özellikle sağlık yönetimi açısından çok önemli. Ülkelerin belki de çıkarttığı en büyük derslerden bir tanesi şu ki ülkeler kendi içindeki koordinasyon ve işbirliğini arttırmak zorundalar. Koordinasyon derken ve işbirliği derken bu hem Sağlık Bakanlığı'nın veya devletin içindeki diğer kurumların birbiriyle olan ilişkileri veya ülkeler arasındaki ilişkiler ki bunu Covid-19 sürecinde çok fazla gördük.
Evet.
Ülkelerin birbirine yaptığı destekler veya birbirlerinden aldığı örnekler ki hatırlarsanız ilk başta konuştuğumuz nokta da zaten İtalya ve Amerika örneği oldu.
Evet.
Veya uluslararası kuruluşlar veya akademik dünya, bilim dünyasıyla olan koordinasyon ve işbirliğini güçlendirmek gerekiyor. Derslerden Yapılan hatalardan ders çıkarmak gerekiyor.
Peki.
Kore örneğini hatırlarsınız. Kore'nin aslında Covid-19 sürecindeki başarısının en önemli sebebi aslında 5 yıl önce benzer bir sürecin yaşamış olması.
Doğru.
2015 yılında yine MERS, yine farklı bir koronavirüs problemiyle baş etmişti Kore. Bundan çok büyük dersler çıkarttı.
Evet.
Özellikle bu işbirliğini arttırdı ve özel sektörle olan koordinasyonunu arttırdı. Eğer devletin gücünün yetmediği noktalarda özel sektör, hizmet sektörüne bazı hastaları yönlendirdi veya test yapımında veya testlerin üretilmesi noktasında yine bilim dünyasıyla, özel sektörle işbirliğini kuvvetlendirdi.
Peki.
Afrika ülkelerinde yine bunu çok gördük. Yine 5 yıl öncesinde, 7 yıl öncesinde Ebola krizinde alınan bazı dersler var.
Evet.
Liberya gibi, Nijerya gibi ülkeler bu anlamda Covid-19 sürecini çok daha başarılı bir şekilde yönetti. Son nokta belki şu olabilir, bahsettiğiniz gibi etkili bir toplum katılımı da çok önemli. İletişim kaynakları çok önemli, medyanın etkisi burada çok önemli. Çünkü ne kadar şeffaf olursa, bu süreç ne kadar şeffaf yönetilirse toplumun güven duygusu da o kadar artacağını düşünüyoruz ve bu da toplumun davranışlarını olumlu şekilde etkileyecek. Ve özellikle bu konuştuğumuz yeniden açılım, yeniden normalleşme sürecinde toplumun bu devletin belirlemiş olduğu kurallara ne kadar uyacağını direkt şeffaflıkla ilişkilendirebilecek.
Evet. Peki. Doçent Doktor İlker Daştan çok teşekkür ediyoruz. Sağlık ekonomisti, Dünya Sağlık Örgütü Akdeniz Bölge Ofisi'nden aynı zamanda çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Önemli bir açı bu sonrası için, zaten korona sonrasını konuşurken en çok sağlık politikaları meselesi üzerinde de odaklanılması gerekiyor. Bu süreç bunu net bir şekilde gösterdi zaten. Saat başında yine buradayız.